Organlarında konuşuluyor. Ya ben artık saygımı falan kaybettim bu işlere ya. Hakikaten zaten çok önceden kaybetmiştim de daha da komik geldi. Beni en çok ilgilendiren konu dün Bursa'da yaşananlar abi. Dün on sekiz kişi hayatını on sekiz.
Evet.
O kadar duyarsız bir toplumuz ki bu on sekiz rakamdan ibaret zannediyoruz. on sekiz. Ha iyi, on sekize düşmüşüz. on sekiz insan bir korkmadığımız, üzerine üzerine gittiğimiz hastalıktan öldü. Bu dünyadan göçtü. on sekiz kişi. Bir önceki gün on dokuzdu. Ondan önce yirmiydi. Önce yine on sekizdi. E bu istikrarla gidiyor. Bugün de herhalde on dokuz kişi ölecek. Aramızdan ayrılacak bugün. Belki üçü beşi bugün ayrıldı. Bir, birkaç saat sonra birkaç kişi ayrılacak yani rakamlara göre. Ama biz Bursa'da futbol ölüm kalım meselesi değil, ondan daha önemli meseledir e, diye uçurulmuş bir aforizmanın üzerinden neler gördük neler. Ya insanlar iç içeler ve Bursa Türkiye'nin en çok Covid on dokuzla uğraşan şehri değil mi? Yani Bursaspor şampiyon olsa ne olur, olmasa ne olur? Bu cümleyi kurarsam Bursalıların tepkisini yesem ne olur, yemesem ne olur? Yazık ya. Bir kişi hasta olup hayatını kaybetse, bir kişinin annesi, babası, çocuğu, geleceği veya o bir kişi o hastalığı bir sürü insana dağıtsa, birkaç kişi hayatını kaybetse bir şampiyonluğa değer mi? Yani vali neden bu konuya e, dur diyecek bir önlem alamaz? Devlet niye dur diyemez ona? Binlerce insan koyun koyuna maşaleler yakmışlar, sarılmışlar. Bursaspor diye bağırıyorlar. Yani zannediyor musunuz ki orada hiç bir insanda, bir kişide bile virüs yok? İnşallah yoktur. Tek temennim o. Ya, utanç verici gerçekten. Yapmayın böyle bir şey. Yapmayın ya. Yani cehalet mi diyeyim, umursamazlık mı diyeyim, bana bir şey olmaz vandallığı mı diyeyim. Yani bu tamamen e, bu toplumda yetiştirdiğim, insanları yetiştirirken onlara yüklediğimiz anlamla alakalı. Böyle bir delikanlılık var o Orkuncuğum. Abicim,
Şurada fotoğraf, evet.
evet abi şuraya bakar mısın ya?
Bu Covid günlerinde <laughs> Bursaspor antrenmanı manzarası. Ee, hani maçlarda bu kadar doluyor mudur? Normal sezonda e, düşünmek lazım. Bir de dumanlarla falan filan iyice bir e, olay e, ajite edilmiş diyelim, abartılmış. Ve herkes halinden memnun. Yani takıma destek veriyorlar. E, hakikaten Çok enteresan. Bursaspor Adana Demirspor'la bugün saat yirmi birde bu arada playoff maçları başlıyor. E, yükselme e, maçları diyelim Süper Lig'e. E, Karagümrük'te Akhisar'la oynayacak ilk maçlar. Birinci Lig playoff'unda ilk maçlar bugün oynanacak. Bursaspor Adana Demirspor maçının antrenmanını kendi sahasında yaptı. Kendi stadyumunda yaptı. Buraya da taraftarlar alındı. Ee, evet, oyuncuları da tehlikeye atıyorlar. Şimdi bu oyuncular iyi kötü. Dün onu söylemiştik ya Okay. Hani nasıl olacak? Stoper müdahale ederken ne olacak? Gol sevinci nasıl olacak? İşte Covid'e göre sevinç, Covid'e göre falan ama oraya girenlerin hepsi hiç olmazsa teste tabi tutuluyor. Tepede oturanlar, sağ kenarındaki görevliler, e, basın mensupları, herkes negatif çıktıktan sonra oraya girme akreditasyonu alıyorlar. E, şimdi bu, bu üç bin kişiye e, test mi yapıldı? Ya da ateşlerine mi baktılar, ne yaptılar? Yani bu böyle bir şey olabilir mi? Siz hangi dünyada yaşıyorsunuz? Hangi ülkede yaşıyorsunuz? Buradan tekrar hız e, kazanıp bütün Bursa üzerinden Türkiye'ye yayılır bu. Çin'de ufacık bir yerde, ufacık derken büyük bir şehir de, yani Çin'in dünyaya göre ufacık bir noktada çıktı bu iş. Bir anda bütün dünyaya yayıldı. Hız kazanacak, e, yuva yapacak yer arıyor arkadaş, virüs. E, buradan aynı şekilde tekrar böyle bir şey olursa yok, o bize bir şey olmazın en kötü tezahürü.
Atal- Atalanta Valencia, Atalanta Valencia maçları biliyorsun e, İtalya'yı mahvetti. İtalya'yı da İspanya'yı da mahvetti.
Evet.
Atalanta Valencia.
Evet.
Yani hmm, <laughs> çok komik ya. Ya bu kadar düzensizlik, bu kadar tutarsızlık olabilir mi? Şimdi beni yolda birisi çevirse, ben böyle ormanlık bir yerde yaşıyorum. Bakkala gidiyorum bazen bir şeyler almaya. Yolda biri beni çevirse dese ki sana ceza yazacağız. Ben de desem ki yazamazsınız. Yazarız kardeşim, yazamazsınız. Yazdı. Devlet gücü, kolluk gücü yazdı. Ben de gittim mahkemeye, itiraz ettim. Hakimin karşısına çıktım. Hakim Bey, hakime hanım. Bakın bir gün önce Bursa'da üç bin kişi bir arada devletin sizin ceza yazmanızı e, sağlayan üst düzey yöneticileri buna izin vermişler. Ben tek başıma ormanda yürüyorum veya caddede yürüyorum. Dolayısıyla bu ceza hukuksuzdur desem ne cevap verecek abi? Yani nasıl olacak yani?
Evet.
Sokak insana kimse ceza veremez.
Bu arada sevgili
Hiç kimsenin yok. Böyle maskesiz dolaşıyorum. İndirdim, yürüyorum.
Evet.
Her defasında bunu gösteririm. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, stadyumunda üç bin kişi içeriye kontrolsüz bir şekilde alıyor ve lay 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 yapıyorlar bir saat.
Kadir
Sonra dağılıyorlar, şehrin çeşitli yerlerine, evlerine gidiyorlar. Bursa'yı karantina altına alması lazım.
Evet.
Bu arada yaklaştırdım fotoğrafı. Sosyal mesafe var demiş bir arkadaşımız da sosyal mesafe yok. Belki öyle başlamış olabilirler. Ee, ama şu anda yani bu bir bölümünü görüyoruz. Burada epey bir kaynaşma var. Sosyal kaynaşma diyebiliriz. Yani sosyal mesafe değil de.
Abi, abi o zaman sosyal mesafe, yani bak bunu şaka söylüyordur arkadaşımız herhalde ya.
Herhalde ironi yapmıştır Kadir Keleş öyle.
Yani lay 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 dediğin zaman ağzından <clears throat> bir şeyler çıkıyor.
Evet.
Havada asılıyor. Senin atıyorum düşüyor, düşerken koluna dokunuyor. O Bursa dedin, elini hafif yukarı kaldırırken hop aldın işte, bitti. Geçmiş olsun. Yani bu kadar insanın bir araya gelmesi hani akıl, akıl mantık işi değil. Bir şey diyemiyorum abi yani. Şimdi mesela birçok bununla ilgili yazı var. Bursa valisi bu konuyla ilgili ne diyecek falan diye. Bir şey diyemezsin ki. Ben şimdi desem ki Bursa valisi bu konunun problemi, bu problemi çözmek zorundayım. Buna engel olmak zorundayım. Durdurmak zorundayız. Yani pankartları stada almıyorlar ya. Bu böyle olmaz, bu böyle olmaz diye. Tamam. Yani bunun için? Kamu güvenliği için. Kamu düzeni için.
Evet.
E o zaman bu adamları da almamak lazım.
Çok önemli bizim için o.
Ama ben Bursaspor valisine gazeteci olarak elli iki yaşında otuz yıldır gazetecilik yapmış, iktisat, sosyoloji, siyaset okumuş birisi, yabancı dil okumuş birisi olarak bir şey söyleyecek hakka sahip değilim.
Bursa.
Söylemiyorum da. Yazık. Yani bu Bursaspor'u sevin. Sonuna kadar arkasından gidin. Bursaspor ülkenin şampiyon olmuş alt takımından biridir. Bursa şehri bu imparatorluğun, bu ülkeyi e, başkentlik yapmıştır. Bursa dünyanın güzel şehirlerinden biridir. Son yapılaşmadan önce hele daha da güzeldi. Bursaspor da bizim değerimizdir. Bursa'yı da severiz, Bursaspor'u da severiz. Ama bu şekilde yaptığınız zaman Bursaspor'u sevmiyorsunuz ki. Bursaspor'u seveyim derken Bursa'yı öldürüyorsunuz. Yazık. Niye biz o kadar zaman evde kalıyoruz? Mesela ben niye buradan yayın yapıyorum Orkun? Sen oradasın, ben buradayım. Niye oraya geldim?
Evet, biz hala dikkat ediyoruz.
Hala dikkat ediyoruz. Neden yapıyoruz biz bunu? İşte bu Pınar Gültekin'i öldüren kafayla e, bana bir şey olmaz diyen kafa aynı kafa. Ya baba biz delikanlıyız kafası. Hop baba kafası. Yani hani en ufak bir durumda, yani çok basit bir konuda münakaşa ettiğin zaman birisi gelip sana ne diyorsun? Ne diyorsun sen der ya. Hani o dayı.
<laughs> Ya Kadir tamam sen.
Çünkü delikanlı dayı gibi. Dayı, dayı, dayılanması önemlidir. Ezdirmeyeceksin kendini. Ne diyorsun birader, kafayı atarım ha. Aa, sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Sen hani böyle. <laughs> O kafa bu kafa.
Evet.
Neyse. Yani Allah muhafaza diyelim. Bu durumda diyecek bir şeyimiz yok. Yani Allah da muhafaza etmez yani. O da akıl vermiş, fikir vermiş, yol göstermiş, yaratmış, bırakmış. Bunu yapmayın, bunu yapın diyor.
Peki. Şimdi şu alt tarafı da Ee, biz böyle herkesle birebir ilgilenen çok duyarlı bir yayın kurumu olduğumuz için Kadir'in istediğini yerine getirip alt tarafı da göstereyim.
Duayla kurtaramaz.
Evet, buradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıradaki arkadaşlar sosyal mesafeye uymuşlar. Bunlara bir şey olmayacak. Ama onun alt tarafı, alt tarafı birbirine girmiş.
Abi ben orada sosyal, sosyal, sosyal mesafe falan
Ee, hayır, ya bunu yani neyini kon-, konuşuyoruz? Bunu Başakşehir kutlamasında olduğuna dair de arkadaşlar yazmışlar.
onu da eleştirmedim.
O da ondan rezalet. O da ondan rezalet.
O da çok rezalet.
Ondan sonra e, Erzurum'da olduysa skandal.
Acun Ilıcalı'nın programı da
Fenerbahçe'de yapıldıysa e, suç. Galatasaray'da yapıldıysa rezalet. Ya bunun Fener'i, Galatasaray'ı, Bursa'sı yok ya. Covid ona bakmıyor. Kimi görürse bize öyle bir bilgi gelmedi diyordu ya. E, yılan işte su içerken e, geliyor arkadan falan filan.
abi
Ya su içiyorum diyor. Yılan diyor ki benim öyle bilgim yok yani, yakaladığımızı sokuyoruz diye. Covid'in de hangi renk, hangi takım, kim tutuyor, kim istiyor böyle bir bilgisi yok yani. Ağzından burnundan giriyor, hayatına bakıyor. E, o yüzden bu da böyle kaldı.
işte sorun, işte sorun burada. Ya, ya tuhaf bir dönem yaşıyoruz. Dün diye Twitter'da bir şey gördüm. Ya, ya, genelde gülmem ama haykırdım. Yani Türk tarihinin en büyük edebiyatçılarından birine birisi çöp demiş. Hemen aklıma bizim muhabbet geldi. Ha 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 diye. Çöp demiş yani edebiyatçı.
Evet.
Bunu, bunu yazan adamın e, profiline baktım. Erinmedim. Döndüm. Türkçe falan bilmiyor.